Üniversitesi'nden bahsederken de e, sağlık sponsorluğumuzdan da bahsetmemiz lazım. Medicana Grup olarak her yıl e, özellikle voleybol ve futbol alanında şampiyonların sağlık grubuyuz. Bir sonraki yılda aynı şekilde devam ediyor olacağız. E, bizi şuralardan tanıyabilirsiniz. E, birincisi e, Medicana Grup e, kendi içinde sağlık grubu ve eğitim grubundan oluşmakta. Sağlık grubunu hastanelerimiz, eğitim grubunu da Fenerbahçe Üniversitesi ve M B A okulları temsil ediyor. M B A okulları üç yaşından on ikinci sınıf mezuniyetine kadar öğrenciler olarak temsil noktamız. Biliyorsunuz en çok hayatımızda iki zamansız kavram var. Bir tanesi sağlık, bir tanesi eğitim. Biz her sabah hem ebeveynler, hem yetişkinler, hem öğretmenler olarak uyandığımızda, sınıflarımızdaki yoklamaları aldığımızda tüm öğrencilerimizin sağlıklı okula gelmiş olmasından büyük mutluluk duyduktan sonra e, bize emanet edilen her bir öğrenciyle ilgili verdiğimiz sözü tutmaktan sorumluyuz. E, o yüzden de kişiselleştirilmiş başarı tasarımı Türkiye'nin her bir noktasında, her kampüste e, hayatlarındaki e, kişisel temsillerini dünya kimliğindeki bir eğitimle temsil edecek öğrencilerimize büyük bir söz verdik. E, bu nedenden dolayı da şu an on yedi şehir, yirmi yedi kampüsteyiz. Yani Denizli kampüsümüz bizim yirmi yedinci kampüsümüz. E, tekrar hoş geldiniz hocalarım aramıza. E, C E O'muz Ayfer Batı e, ve e, Ayfer Hanım e, Türkiye'de e, tüm eğitim komisyonlarında e, en çok sözü alınan, eğitimle ilgili en fazla yenilikçi düşünceye sahip ve dünyadaki tüm modelleri Türkiye ile, Türkiye'deki öğretmenlerle ve velilerle buluşturan çok kıymetli bir isim. Aynı zamanda M B A okullarının velisi, aynı zamanda e, kadın bir lider ve aynı zamanda da e, bizler gibi sınıflardan, öğretmenler odasından e, C E O kimliğiyle e, eğitime yön veren e, bir isim. O yüzden kendimizi tabii ki çok şanslı hissediyoruz. E, bir yandan da Medicana Grubun kurucusunun kim olduğu da anne babalar ve sizler için de çok önemlidir diye düşünüyorum. Kurucumuz Doktor Hüseyin Bozkurt, kendisi diş hekimi. E, yapmış olduğu ilk yatırım sağlık grubu yatırımı ve otuz iki yıl önce e, Medicana e, sağlık grubuna yapmış olduğu bir yatırımla sağlık alanında derinleşerek ilerleyen çok kıymetli bir isim. E, ve Türkiye'yi e, sağlıkta en son teknoloji e, tedavi yöntemleriyle buluşturan ve Türkiye'nin yine e, en değerli doktorlarını kendi bünyesinde tutan e, bir isim. Bu yüzden de tabii ki e, çok şanslıyız. E, grup olarak tek bir odağımız var, kalite yönetimi. E, Kendi eğitimle ilgili yaptığınız her şey aslında hayatınızda bir kişisel temsil ve kalite yönetimi. Bu yüzden de Medicana Grup da yalnızca buna odaklanıyor. Hem sağlıkta hem de eğitimde kaliteyi yönetmek e, ve bu emanetle ilerliyor olmak ve çok doğru isimlerle eğitim yatırımlarımızı sürdürmek ve dönüşüm okullarımızı, işbirliklerini bünyemize dahil etmek bizim için çok kıymetli. Ben Ayfer Hanım'a söz vermekten önce hem Ersan Hocama hem Yılmaz Hocama Denizli'yi bizimle bir araya getirdiği için teşekkür ederek, tabii birçok anımız var İstanbul'da görüşme sürecimizde. Bir de hocam sizden dinleyelim. Tekrar aramıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten inanılmaz bir heyecan taşıyoruz. Ee, hayal ettiğimiz, eğitim alanında hayal ettiğimiz şeyleri gerçekleştirmek için e, M B A ailesi bize bu fırsatı tanıdığı için ben de çok teşekkür ediyorum. Çünkü artık e, sınırlarımızın sonuna gelmiştik. E, daha farklı şeyler yapmak istiyorduk. E, öğrencilerimizi daha doğru hizmetle, daha kaliteli bir hizmetle, daha vizyoner bir hizmetle kavuşturmak istiyorduk. E, ve bu anlamda e, bizlere bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. E, gerçekten çok değerli bir ekip. E, yaklaşık bir aydır ekibin içerisindeyiz. E, gerçekten bu kadar enerjisi yüksek, bu kadar eğitim aşkıyla dolu bir ekibin içinde olduğumuzu gördük ve bu heyecanımızı daha da arttırdı. E, eğitimcinin heyecanı hiçbir zaman ölmemeli. Eğitimci her zaman kendini geliştirmeli ve biz bu gelişimi burada gördüğümüz için aslında çok heyecanlandık. E, inanılmaz heyecanlıyız, inanılmaz keyifliyiz. E, bence Denizli çok mükemmel bir markayla kavuştu. E, artık biz de M B A'liyiz, öyle söyleyeyim. Yılmaz Bey'in adına teşekkür ediyoruz. <laughs>
Buyurun Ayfer Hanım.
Hocam bir şey ben ekleyebilir miyim? Ee, arkadaşlar biz M B A ailesi olarak e, çok böyle okul kardeşlikleri kurduk. E, yeni okullarımıza kavuştuk birlikte işbirliği temelli. E, Denizli'de farklı bir şey var. İki tane pırıl pırıl kurucunun yüreğindeki gerçek heyecan var. Yani bu heyecan çok kıymetli bir şey. Taşıyıcı, ana taşıyıcı, sistemin taşıyıcısı bu heyecan. Ben de bu heyecanlarından dolayı Denizli'ye gerçekten çok büyük bir değer katacaklarına inanıyorum bizimle birlikte. İyi ki varlar, iyi ki tanışmışız. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz öncelikle. Ee, Denizli güzel bir il, ee, biraz biliyorum, ee, eğitime değer veren bir il ve eğitime yatırım yapan bir il baktığınızda. Ee, rekabetin olduğu bir il, buraya gelmek bizim için büyük bir mutluluk. Ee, çünkü buradaki e, ebeveynlerin eğitime olan ilgisini, çocuklarına olan ilgisini çok iyi biliyoruz. Bunun farkındayız. Ee, peki e, M B A ne yapmak istiyor? Ee, Medicana gibi aslında sağlık sektöründe kendini tüm standartlarda tanımlamış bir markanın e, eğitime girme sebebi, en büyük sebebi eğitimdeki kalite standartlarını artırmak ve bunu bilimsel bir tutumla yapabilmek. Ee, Türkiye'de yıllardır hepimiz eğitimin içerisindeyiz. Hepimiz iyi ve değerli şeyler yapmak istiyoruz. Ee, hepimiz çocuklarımızı ulusal sınavlara hazırlıyoruz, uluslararası platformlara hazırlıyoruz. Belki on yıldır daha yoğun uluslararası platformlara da öğrencilerimizi hazırlıyoruz. Ama ulusal sınav sonuçlarına baktığımızda harcadığımız emek, zaman ve beklentiyle sonuçlar hiçbir zaman uyuşmuyor. Hatta daha düşerek devam ediyor. Yani biz çocuklarımız için daha fazla eğitim ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Daha fazla para harcıyoruz, daha fazla vakit harcıyoruz. Belki çocuklarımızın yapabileceklerini bir kenara iterek daha fazla onları, e, derslerle meşgul ediyoruz. Ama en son toplamda baktığımızda, Türkiye'deki istatistiklere baktığımızda, e, ne sonuçlar, netler yükseliyor, ne de yapma kapasitemiz artıyor. Şimdi buna hepimizin gerçekten ülkemizde dürüstçe bakması lazım. Adil bir şekilde bakması lazım. Biz dört yaşında, üç yaşında heyecanla öğrenme deneyimi olan, kendini temsil edebilen, etik olan, dürüst olan, yani bir bireyi alıp on iki on dört yıl eğitim verip nasıl başarısız hale getiriyoruz? Şimdi hepimizin dürüstçe, yani çok güzel şeyler anlatabiliriz birbirimize, ne kadar harika işler yaptığımızı anlatabiliriz ama temeldeki e, şöyle düşünün, artık yapay zeka hayatımızdaki her şeyi, değil mi? Yani bir tık kaldı, onu da yapabiliyor da biz konuşurken İngilizceye artık çeviriyor, Al-, alıyoruz. Yani dili öğrenmeye ihtiyaç var mı? Tabii ki en temel duygularımızı ifade etmemiz için, kendi duygularımızı ifade edebilmemiz için öğrenmeye ihtiyaç var. Ne olursa olsun yapay zekanın her zaman bir insana ihtiyacı var. Şimdi biliyorsunuz tıpta konuşuluyor. Verileri insandan daha doğru çıkarıyor şu anda. Ama yine de neye ihtiyaç duruyor, duyuyoruz? Bir doktorun kararına ihtiyaç duyuyoruz ve bu yasal olarak konuşuluyor.
Kararını.
Yine hukuk alanında da yasal olarak konuşuluyor. Sonuçta dünyada ne gelişirse gelişsin, iyi insan kaynağına ihtiyaç var.
Dil bilen, akıllı, bilimsel tutum edinmiş, çevresinde olup bitenin farkında. Yani okullarda yaptığımız en büyük hata, hepimiz şunu söylüyoruz, çocukları hayata hazırlıyoruz. Nerede? Sınıflarda. Ne yaparak? Karşıda bir tahtaya bakarak. Ne yaparak? Arkadaşının ensesini görerek. Ben çok hayret ediyorum. Tam olarak nasıl hazırlamış oluyoruz hayata?